Bir insanın bir diğerinin hayatına dokunması bazen sadece bir dilim ekmekle mümkündür. Kur'an'da şöyle buyruluyor. Zekâtlar ancak fakirlere, yoksullara, zekâtların toplanmasında görevli memurlara, kalpleri İslâm'a ısındırılacak olanlara, kölelere, borçlulara, Allah yolunda cihâd edenlere ve yolda kalmışlara verilir. Allah'ın bu konudaki kesin emri ve taksimi böyledir. Allah her şeyi hakkıyla bilen, her işi ve hükmü hikmetli ve sağlam olandır. Tevbe Suresi 60. Ayet. Zekat sadece bir yardım değil, bir kardeşlik, bir bağ kurmaktır. Peygamberimiz de şöyle buyuruyor. İslam dini 5 esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek ve Ramazan orucunu tutmak. Buhari İman 1. İslam sadece inanç değil, eylem de gerektirir. Zekat bir sorumluluktur. Ayrıca zekat, kalpleri birbirine yakınlaştırır. Yardım etmek, bir insanın ruhunu büyütür. Her gün bir ayet bir hadis 12'de. Takipte kalın. Merak Kutusu.